Hayır, faydalı olsun yani, millet görsün desin ki böyle böyle hani iki diblavindin oy ması işte bir ben
Robin kasına direkt ket kodam yeki bir komoda haşiye
yani işte ah işte uran gel cındiye mola diye zor. E, geçen cuma iki hafta önce A T M'ye geldim, e, para çekecektim. Abinin parasını gördüm A T M'de, kart yok. Parasını A T M'de unutmuş. Parayı A T M'den aldım işte. Sonra işte sahibini sordum, bulamadık sahibini. Ondan sonra arkadaşım vasıtasıyla P T T'yi aradık. Böyle bir miktar para bulduk. Sonra işte e, paranın sahibini bulmuşlar çok şükür. İki hafta sonra parası, adamın parasını teslim ediyoruz inşallah.
O aslında çok e, rahatsızdım. Para çektiğim zaman A T M geç verdi. Ben de bana para vermez diye başka bir A T M'ye geçtim. Ondan sonra orada baktım bakiye sıfır. Geri döndüğümde parayı bulamadım. Eve gittim.
Böyle şeyler için de Yüksekova'mız için e, örnek olur. Ben gönülden kalpten inanıyorum ki kim bulsa aynısını yapardı. Kim bulsa, miktarı kesinlikle önemli değil. E, herkese teşekkür ederim.
Şifreyi girdim. Baktım bakiyede sekiz yüz elli var. İptal verdim. Ama bana vermedi parayı. Geç verdiği için ben de o gün çok rahatsızdım. Hemen iptala bastım. Kartımı verdi, aldım gittim başka bir A T M'ye.
Eyvallah.